Takımımızda üç tane Challenger var arkadaşlar. Muhtemelen karşı takım da öyle şu anda. üç tane Challenger var takımında. Syndra bin yüz L P, bin L P, sekiz yüz dokuz yüz yetmiş falan filan öyle. İla Syndra'nın gider mi acaba bu oyunda? Çok A P oluyoruz çünkü. Doran Shield başlayayım. sekiz yüz elli, dört yüz. Oğlum bir tek ben yirmi sekiz puanımla. Çok garibime gidiyor. Daha bir hafta önce Diamond birlerle oyun oynuyorduk. Şimdi Challenger. Oyunda altı tane Challenger var. Geri kalanı Grandmaster. Bir tek ben Master'ım. Oy, Challenger'ı nasıl dodge'luyorum şuna bak. Aslan. Tamam, bunu dodge'layamadım. Ama Word takas. Bende Doran kalkanı var sonuçta. Baitliyor galiba ya. Bir şey yapıyor ama. Bizim tek sıkıntımız farm alamıyoruz ya. Aldırmıyor. Abi ben de hareket hızı olmadığı için dodge'layamıyorum ya. Peki. Yat aşağı. O ne ama? Garip bir combo yaptı. E Q falan filan yaptı da. Çok iyisiniz oğlum. Bak, elom yükseldikçe takım arkadaşlarım da iyi oynamaya başlıyor ya. O yüzden biraz daha rahat oluyor. Güzel, bayağı worth. Ama ben oyuna baksam daha iyi olacak. Güzel bence, bayağı worth orası. Nasıl diyeyim? Götüm tutuştu ya. Dodge'layacağım diye. Geri git şimdi tekrar. Tekrar geri git. Sylas. Sylas yeter Sylas. S S atmak istemiyorum kafana ya. Helal. Bir tane barikat alırız. Ya da direkt T P'yi koydum. Ee, bu kadar mıydı ya? Ana. Benim suçum değil. Allah benim suçum değil. dört gibi.
Your team has destroyed a turret.
Sal sal sal. Bir şey diyeceğim, ben bunu kesebilirim bu arada şu an. Biraz canım da olsun. Flash yok arkadaşlar. Şunu kesin. Beleş kill ya. Kimse beleş kill almak istemiyor mu?
Unstoppable.
Gel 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 gel.
Turret plating will soon fall.
Killing spree.
Oo my god. Nice.
Killing spree.
Kurtarmaya geliyorum seni.
Your team has destroyed a turret.
Bak vallahi kurtardım. on canı kaldı adamın.
Shut down.
Oh. Oh. E basamadım ya. Artık ilk item Luden al be. Abi o muhabbete ben çok ısınamadım ya. İlk item Luden, Guinsoo falan filan. Garip geliyor bana. Bir de çok kırılgan geliyor. Can yok ya Luden'de. Çok az canın oluyor. Şu an mesela iki K canım var. Tek yemem yani Syndra'dan falan. Tamam, birisi top'tan zorlayacak. Biz inhibitörü... İnhibitörü niye alıyoruz ki biz? Adamlara beleş gold vereceğiz. Ama Baron var. Baron için alınabilir.
Your team has destroyed an inhibitor.
Lan ne yapıyorsun?
Your team has destroyed an inhibitor. Has been slain. Double kill.
Oy, G G. Dümdüz oyun bitti.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Turret. A summoner has disconnected. Victory!
Ego olarak anlaşılmasın ama sanki oyunlar daha basit geçiyor ya. Yüksek elo'da oyunlar daha basit geçiyor gibime geldi. Diamond birde götümü yırtıyordum hani. Bir dakika, bu ne? Ashe Support Kindred A D carry mi? Bak ya. Şu anda X P almamız yeterli. Çok agresife gerek yok. Zaten minyon üstünlüğü var adamda. Lan yetişemiyorum ki. Yardım var mı Jax? Hadi abi.
You have slain an enemy.
Çok iyi.
Double kill. Triple kill.
Ana oğlum. Oyunlar çok iyi geçiyor ya. Vallahi çok iyi geçiyor lan. Böyle giderse ben Grandmaster olurum bir iki güne. Bir iki gün demeyeyim, ab- abartmayayım da. Bir haftaya olurum.
Merhabalar.
Shut down.
Bak işte şu an ağzımı açıyorum. Ondan sonra açmıyorum bir daha ağzımı. Ah be, onu çeksen.
An enemy has been slain.
Güzel. Red buff'lı Orianna. En sevdiğim yani.
Pompa ke.
Ne oluyor?
You have been slain.
Gerçek mi bu ya? Aha. Şöyle bir wave'i tutayım. Oy, son anda var ya. Hakikaten son anda. Bıçağı alamadım. Bilmiyorum, çok yetersiz kalır yani. Bu ne abi, kimse yok mu burada ya? Ama ondan fazlasını yapa yapabilir miyim bilmiyorum yani.
Has destroyed a turret. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Base T P yapacağım, bekleyin biraz. Bekleyin oğlum.
An enemy has been slain.
Allah'ım canlara bak. Ananı satayım. Lan. <laughs>
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Çok iyi. Ya Yanis'im Warwick oldu. Yapacak bir şey yok.
Ally has been slain. Killing spree.
Yani yiyeyim ya. Ya klima soğutmadığı için hem klima hem vantilatör açıyorum. Anca soğutuyor. Sadece vantilatör çalışsın. Gerek yok. Abi Mejai'yi ben ne zaman alsam ölüyorum ama alacağım ya. Şu an bu kadar öndeyken almazsa kayıp olur. Onu nasıl kaçırdım lan? Adam dümdüz duruyordu.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Ah ananı. Ah ah ulan. Biraz daha iyi oynasam. Mece'yi yine boku yedi ya. Ben niye alıyorum ki? Bir ölüyorum yirmi stack'ten beş stack'e düşüyor. Orada var ya iki tane bıçak vardı şurada. Urgot üstünde duruyordu. Eğer yetişseydim iki bıçağı tek yerdi bu. Hadi. Ulan hiç kill alamadım ya oradan. Tipini s**timin eşi ya. Gel buraya. Buraya gel lan.
Your team has destroyed an inhibitor.
yirmi sekiz L P daha geldi. Oğlum seksen dört puan oldu lan.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.